Efendim, üçüncüsü düzenlenen Diyarbakır Tanıtım Günleri etkinlik alandayız. Siz de bu açılışa katıldınız. Bu tür etkinlikler Diyarbakır'ın tanıtımı açısından çok iyi, çok gelişimi açısından da çok iyi. Siz de zaman zaman katıldığınız etkinliklerde Diyarbakır'ın tarihine, kültürüne dem vuruyorsunuz, sürekli dile getiriyorsunuz. Bir de başlatılan bir süreç var. Bu süreçle ilgili ikisini birleştirirsek ortaya nasıl bir tablo çıkar?
Şimdi Diyarbakır'ın bugüne kadar yeterince tanınmamasının sebebi, yani kültürünün, gastronomisinin, kültürel değerlerinin, mimarisinin, şehircilik anlayışının, hatta mimarlık felsefesinin, bütün bunların yeteri kadar anlaşılamamasının sebebi Diyarbakır'ın son 50 yıldaki gündeminden kaynaklanıyor. Şimdi şiddet ve terör bir şehrin gündeminde olursa, ölüm varsa, çatışma varsa, kavga varsa, o zaman şehrin yakın hafızasına ait insanlarda başka bir gündem maddesi olmuyor.
Yani oranın turizminden, ekonomisinden bahsedelim.
Her şey etkileniyor. Şimdi hamdolsun son yıllarda güven arttı.
Kesinlikle.
Bir.
Onu görüyoruz.
Güvenlik arttı. İki. Şimdi yeni, çok daha güzel, kalıcı inşallah bir kardeşlik inşasının içindeyiz. Onun içinden geçiyoruz. Dolayısıyla inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın burada riyasetinde ve Sayın Bahçeli'nin de, yani bir muhalefet partisi olarak onun da verdiği büyük katkıyla, gerçekte büyük fedakarlıkla, onu da hakkını teslim etmemiz lazım. Dolayısıyla bu süreç iyi bir seyirde gidiyor. Olumlu, çok olumlu bir seyirde. İşte bu ne yapar? Diyarbakır'a bugüne kadar dikkate aldığımızda daha da önü açık inşallah. Bu süreç iyiye doğru geliştikçe, ki inşallah öyle gidiyor, öyle görüyoruz.
İnşallah herkesin gelecek, evet.
Herkes destek veriyor, herkes katkı sağlıyor. Onun için bundan sonraki süreçte çok daha hızlı olacak bu.
Ne bekliyor Diyarbakır peki? Bu süreç nihayete ererse Diyarbakır ne bekliyor?
Efendim, şu, yani zaten olay, mesele şu. Halkın içinde bir problem zaten yoktu. Türkiye'nin sisteminden kaynaklanan sancılar ve problemler var. Uluslararası sistemin de bu işi kaşıma tarafı vardı. Şimdi Türkiye güçlendikçe Türkiye şu iradeyi ortaya koymuş oluyor. Türkiye diyor ki dünyaya, ben tarihi tecrübemle, medeniyet tasavvurumla, kardeşlik birikimimle ben kendi sorunumu kendim çözebilirim.
Yani ben bu yeteneğe sahibim. Bu imkana, bu güce sahibim. Mesela Türkiye bunu dünyaya söylüyor. Ha, şimdi bunu söylersiniz, bir de bunu sürdürebilecek ve realize edebilecek kurumsal gücünüz olur. Türkiye o güce de sahip şu anda.
Aynen.
Tamam mı? Dünyadaki gelişmelere baktığımızda gerek Karadeniz Havzası'ndaki çatışma, gerek Akdeniz Havzası'ndaki ve Doğu Akdeniz'deki sorunlar, problemler, Orta Doğu'daki, bütün bunların içerisinde Diyarbakır yükselmekte olan, gücünü sürekli arttıran Türkiye, gücünü sürekli arttıran bir ülke ve devlet olma vasfını giderek daha fazla hissettiriyor.
Hissettiriyor da.
İşte bundan Diyarbakır'da istifade ediyor şimdi. Diyarbakır'da istifade ediyor.
Kesinlikle, tabii ki.
Diyarbakır, demin konuşmamda da söyledim. Anadolu hazine, bu hazinenin en nadide mücevherlerinden bir tanesi Diyarbakır. Tarih, kültür, tarım, turizm, gastronomi, mimari, her şey var.
Ne ararsın?
Yolumuza inşallah devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür